Herkese merhabalar. Şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ister iftardan sonra yiyebileceğiniz kadayıflı baklava tarifi hazırladım. Hazır yufkadan hazırladık. İnanılmaz derecede pratik, herkesin yapabileceği bir kolaylıkta. Sizleri bekletmeden tarife geçiyorum. İyi seyirler. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için 4 su bardağı şeker aldım tenceremin içerisine ve 4 su bardağı su alıyorum. Ve ince dilim limon alıyorum. Hiç karıştırmadan kaynamaya bırakıyorum. İlk kaynadıktan sonra yaklaşık 20 dakika kaynatıyoruz ve altını kapatıyorum. Böylece şerbetimiz hazır oluyor. Soğumaya bırakıyorum. Hemen tatlımızın yapımına geçelim. Hazır yufka kullandım. Ne kadar kullandığımı zaten videonun sonunda belirteceğim. Yarısını alıyorum. Tekrardan poşetin içerisine koyuyorum. Kuruma olmasın. Yufkamızın daha nemli bir şekilde kalması için ve yırtılmaması için üzerine nemli mutfak havlusu örtüyorum ki sürekli nemli kalsın, kuruma olmasın. Yufkalarımızı hiçbir şekilde açık bırakmayalım. Kalan yufkamızı da poşetin içerisine alıyoruz. Biz diğer malzemeleri hazırlayana kadar yufkamız yumuşamış oluyor. Yaklaşık 500 gram kadayıf kullandım ve 1 su bardağı ceviz kullanıyorum. 200 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Biz diğer malzemelerimizi hazırlarken yufkalarımız nemlenmişti o arada. Hemen iki tanesini alıyorum ve diğerlerinin üzerini hiçbir şekilde açık bırakmıyorum. Yufkadan her aldığımızda üzerlerini kapalı tutuyoruz. Hemen yağlama aşamasına geçiyorum. Gerçekten baklavalık yufkadan hazırladığımız için hem çok pratik hem de inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Sizlerin de bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Her tarafına gelecek şekilde yağımdan sürdüm. Ve hemen kadayıflarımı üzerine ekliyorum. Dilerseniz daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Tamamıyla sizin isteğinize bağlıdır. Ben orta bir şekilde kadayıf ekledim üzerine. Sonrasında öğütülmüş ceviz ilave ediyorum. Ve böylece hazır oluyor. Hemen sarma aşamasına geçiyorum. Biraz daha sıkı saralım lütfen bu aşamada.
Ve hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen sizler için bir tane daha yapmak istiyorum. Bu arada yaklaşık 14 adet baklavalık yufka kullandım. Tabi diğerlerini de aynı şekilde poşetin içerisine alıyoruz ve dolaba kaldırıyoruz. Açık kalmamasına özen gösterin. Diğer tariflerde kullanabilirsiniz. Tam da bu kısma kadar geldiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve küçük dahi olursa bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz ve böylece kanalıma destek olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkürler. Ve aynı şekilde aynı yöntemde sarmaya devam ediyorum ki zaten bu da sondu. 10 dakikanın içerisinde hazırlayıp fırına verebileceğiniz bir tatlı tarifidir. Gördüğünüz şekilde hepsini yaptım, bitirdim. Ama özellikle yaptıktan sonra üzerlerini hiçbir şekilde açık bırakmayalım lütfen. Bu şekilde kapatalım. 5 dakika bu şekilde dinlendirdim. Hemen kesme aşamasına geçiyorum. Kesme aşamasında gerçekten benim hiç terazim yoktur. Biraz büyük kestim sanırım. Sizler daha böyle iki parmak büyüklüğünde kesin daha iyi olur sanırım. Ve bıçağınız biraz keskin olması gerekiyor. Tatlılarımızda kırılma falan olmasın diye. Ve böylece kesme aşamasını bitiriyorum. Hemen tepsime alıyorum. Bu arada borcam kullandım. Dilerseniz tepsi de kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Ben yuvarlak borcam kullandım. Zaten bu borcam da her evde bulunan bir borcamdır. Tatlımız da gerçekten oldukça bereketlidir. Kalan yağımı üzerlerine gezdiriyorum. Ama şu altındaki tortusunu üzerine dökmeyelim lütfen. Piştikten sonra böyle yanık izleri kalıyor. 180 derecede yaklaşık 40 dakikamızı alıyor pişmek için. Ve güzel tatlımız hazır. Bu arada eğer tatlınızı çok çıtır istiyorsanız ılık bir hale geldikten sonra soğuk şerbetinizi üzerine dökmeniz gerekiyor. Eğer böyle hafiften bir yumuşama istiyorsanız ilk fırından çıktıktan sonra hemen soğuk şerbetini üzerine dökelim. Tatlılarımız hazır. Yaklaşık sadece bir saat dinlendirdim ve hemen servis ettim. Zaten Ramazan ayında olduğumuz için de tadına bakamadım gerçekten iftardan sonra. Çok güzeldi gerçekten, mükemmel olmuştu. Mutlaka sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum.
Herkes bu tatlıyı hazırlayabilir. Çünkü zaten çok aşırı kolaydır. Herkesin yapabileceği bir tatlı tarifidir. Umarım beni bu kısma kadar izlemişsinizdir. Ve sizlere çıtırtısını da dinleteyim. Ben çıtır yaptım. Sizler dilerseniz yumuşak da yapabilirsiniz. Hani çok yumuşak olmuyor dediğim şekilde. İçi yumuşak oluyor, dışı hafiften çıtır oluyor. Bugün de sizler için kolay şerbetli tatlı tarifi verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka video ile ilgili fikirlerinizi bekliyor olacağım. Bir sonraki videomuzda Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.